İstanbul'da sarı kriz gittikçe büyüyor. Artık sarı kriz diyoruz biliyorsunuz. Taksicilerden bahsediyoruz elbette. Arap turist avına devam ediyorlar değerli izleyenler. O fırsatçılardan biri Beşiktaş'ta cep telefonu kamerasına yansıdı. Eli havada kalan yolcu Türktü ve haliyle isyan etti.
Ben burada 2 saattir el sallıyorum. Ben senin önünde el sallıyorum burada. Arapları alıyorsun.
Eli havada kaldı. Önünde duran taksi onu değil Arap turisti seçti.
Ben burada 2 saattir el kaldırıyorum, Arapları alıyorsun sen. Kolay gelsin sana.
Bu ilk değildi. İstanbullular taksi bulamazken Arap turistler için hepsi sırada.
Araplara taksi var, Türklere yok bizlere. Bizi böyle bekletiyorlar hasta hasta ayakta.
Çağrımızı iptal edip aldığı Arap müşteriler.
Arabasına bindik. Dedi ki Türk yolcu almıyorum. Herhalde kendisi Afrikalı, hemşeri arıyor, Türk yolcu almıyor.
Son olay Beşiktaş'ta yaşandı. Uzun süredir bekleyen genç onu değil yanındaki Arap turistleri alan taksiciye isyan etti.
Ben burada 2 saattir el sallıyorum. Ben senin önünde el sallıyorum burada. Arapları alıyorsun. Dur bakayım senin plakanı ben. Al. Seninle görüşeceğiz mi? Seninle görüşeceğiz.
Şikayeti üzerine o fırsatçı taksici yakalandı. Çalışma ruhsatının olmadığı tespit edildi. Aracı 10 gün trafikten men edilirken 1823 lira para cezası kesildi.